Merhaba arkadaşlar. Akıllı Uygulamalar kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere kahve falı uygulamasını tanıtacağım. Bu şekilde uygulamaya giriyoruz. Ben uygulamayı daha önceden indirdim. Buradan eski yorumlarımız gözüküyor. Bir ana sayfamız açılıyor. Günlük üç kahve fincanı gönderebiliyoruz. Gümüş üye olmak için onlar ücretli, parayla alınıyor. Bu şekilde aylık veya platin üyelik, üyelikleri var. Bu artı düğmesine basarak buradan fal baktır sayfamız çıkıyor. Burada ismimiz, doğum tarihimizi bu şekilde seçiyoruz. Cinsiyetimiz, ilişki durumumuzu seçiyoruz ve yukarıdaki üç tane fotoğraf çerçevesinin içine basarak yeni fotoğraf çek ya da albümden daha önce çektiğiniz kahve fotoğraflarınızı gönderebiliyorsunuz. Yeni fotoğraf çek düğmesine basıyorum. Bu şekilde içtiğimiz kahvenin fincanını çekip ben tabağını da çekiyorum. Böyle tabağını da çekiyorum. Ve daha sonra buradaki yeşil tike basarak fotoğraflarımızı kaydediyorum. Buradan yorumcu seç butonuna basarak istediğiniz dört tane falcıdan birini seçebiliyorsunuz. Falcı bacı ücretsiz. E, Melek abla yirmi beş kredi, Jasmine yirmi beş kredi ve Isabel yüz yirmi beş kredi. E, bunlar e, gümüş üyeler yapabiliyor. Bu kredileri, kredileri alıp bunlara fal baktırabiliyor. E, onun dışında e, bazen ücretsiz olarak herhangi birinden fal bakma hediyesi geliyor. Ben falcı bacıyı seçtim. Burada turuncu tikimiz var. Daha sonra gönder butonuna basarak falımızı bu şekilde ilerleyerek gönderiyoruz. Fal bilgileriniz gönderildi. Falınız az sonra cebinizde diyor. Ben daha önceden falımı göndermiştim. Falım geldi ve burada yeni yorum yazıyor. Bazen falınız iki dakikada geliyor, bazen on beş dakikada, yoğunluğa bağlı olarak. Yeni yorum, yeni yoruma tıklıyorum. Bu şekilde falımız geliyor.
Bur- buradan okuyabiliyorsunuz. Haneye yüksek bir makam veya önemli birinden sevinçli bir haber gelecek. Yani bu şekilde falımızı okuyoruz. Daha sonra geri tuşuna basıyorum. Yorumun, yorumunu beğendin mi gibi bir şey çıkıyor. Beğendiyseniz beğendim. Evet beğendim, söylemem gibi ibareler var. Evet beğendime basıyorum. Diğer yolladığım fallar da şu anda yollanıyor. Yorumlanıyor. Bu şekilde. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi günler dilerim.